Bu seferlik hatırım için affet baba.
Derya Arbaş, eski Türkiye güzeli ve oyuncu Zerrin Arbaş'la Apaçi kökenli Amerikalı oyuncu Dehl Berti'nin kızı olarak dünyaya geldi. 1974'te annesi Zerrin Arbaş'ın oynadığı Battal Gazi'nin Oğlu adlı filmde annesinin çocukluğunu canlandırdı. Uzun yıllar Amerika'da yaşadıktan sonra 15 yaşında Kuyucaklı Yusuf filminde oynamak üzere Türkiye'ye geldi. 16 Ekim 2003'te dedesi Avni Arbaş vefat edince cenaze töreni için Amerika'dan Türkiye'ye geldi. Cenaze sonrası 20 Ekim'de Los Angeles'taki evine döndü. Türkiye'ye dönmeyi planlayan Arbaş 15 gün içinde dedesinin evine yerleşecekti. Ancak 22 Ekim'de geçirdiği kalp krizi sonrası yaşamını yitirdi.
Hain olan kardeşim dahi olsa affetmem.
Arda Öziri 14 Eylül 1978'de İzmir'de dünyaya geldi. 9 Eylül Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi oyunculuk bölümünü bitirdi. Aynı zamanda Anemi grubunda vokaldi. Sınıf arkadaşları arasında Rıza Kocaoğlu, Engin Altan Düzyatan, Erkan Avcı, Gözde Kansu ve Şebnem Bozoklu gibi isimler vardı. Oyuncu Arda Öziri motosikletiyle geçirdiği trafik kazasında 40 yaşındayken hayatını kaybetti. Öziri sabaha karşı TEM otoyolu Kavacık istikametine seyir halindeyken Ümraniye mevkiinde kaza yaptı. Ağır yaralanan Öziri ambulansla Ümraniye Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Fakat hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı.
Bir sevmek bin defa.
Barış Akarsu 29 Haziran 1979'da Bartın'da dünyaya geldi. Akademi Türkiye şampiyonu olan Barış Akarsu, elde ettiği başarının ödülü olarak bir albüm çıkardı. 2004'te çıkardığı bu ilk albüm oldukça beğeni topladı. Albümde adeta özdeşleştiği Islak Islak parçasını seslendirdi. Albümden kısa süre sonra tanıtım konseri düzenledi. Albüm çıktıktan bir süre sonra Star TV'de yayınlanan Yalancı Yarim isimli dizinin başrolünde oynadı. Yaz Demedim adlı şarkısının klibini bu dizinin çekimlerinde gerçekleştirdi. 2007 yılında da konserlerine hız kesmeden devam etti. Kariyerinin en parlak dönemleriydi. Oynadığı dizinin sezon finali çekimleri bittikten sonra tatil yapmaya giden Akarsu, 28. yaş günü olan 29 Haziran 2007 Cuma akşamı saat 22.30 civarında Muğla ilinin Bodrum ilçesine 5 kilometre mesafede olan Torba Kavşağı'nda trafik kazası geçirdi. Otomobilde bulunan Zeynep Koçak ve Nalan Kahraman yaşamını olay yerinde yitirdi. Tiyatro sahnesine çıkan ilk Müslüman Türk kadını olan Afife Jale, Doktor Said Paşa'nın torunu orta halli bir ailenin kızıydı. 1918 senesinde İstanbul Kız Sanayi Mektebi'nde okurken Darülbedayi sınavını kazandı. Müslüman kadınların sahneye çıkmasının hoş karşılanmadığı yıllarda tiyatroya başlayan Afife Jale, Darülbedai'de öğrenci olarak kabul edilen 5 kızdan biri oldu. Yaşadığı sıkıntılar nedeniyle şiddetli baş ağrıları, gün geçtikçe bozulan sağlığı ve uyuşturucu alışkanlığı Afife Jale'nin tiyatroyu ister istemez bırakmasına yol açtı. Afife Jale yaşamının son yıllarını Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'nde geçirdi. Orada vefat ettiğinde henüz 39 yaşındaydı.
Taht kurmuşsun
Deşme benim derdimi diyerek muhteşem sesiyle bizleri alıp uzaklara götüren Esengül, 4 Eylül 1954 yılında İstanbul'da dünyaya geldi. Daha 16 yaşındayken Luna Park Gazinosu'nda Emel Sayın'ın alt kadrosunda sahneye çıkmaya başladı. Sahneye çıkar çıkmaz başka bir gazinodan teklif aldı. Ardından geçtiği Bebek Gazinosu'nda sahnelerin tozunu attırdı desek yeridir. Esengül belki de ölümüne sebep olan olayın başlangıcını 1979 yılında bir sahne sırasında yaşadı. Sanatçıyı izlemeye gelenler arasında meşhur kabadayı Oflu İsmail de vardı. Esengül'den bir parça söylemesini isteyen Oflu İsmail, repertuarımda bu şarkı yok yanıtını alınca silah çekip iki kişiyi öldürdü. Esengül silahlı saldırının ardından 20 gün sonra yine haberlere konu oldu. Fakat bu kez ölüm haberiyle. Esengül kardeşi ve arkadaşlarıyla birlikte trafik kazası geçirdi. Hayatını kaybettiğinde henüz 25 yaşındaydı. İsmail Hakkı Sunat 7 Ekim 1966 tarihinde Adıyaman'da dünyaya geldi. Ankara Devlet Tiyatroları Genel Müdürlüğü sanatçısı olan İsmail Hakkı Sunat birçok tiyatro oyununda rol aldı. Ankara'dan İstanbul Devlet Tiyatrosu'na geçiş yapan sanatçı reklam filmleri, televizyon dizileri ve bir de sinema filminde rol aldı. 1997 yılında kendisi gibi oyuncu olan Deniz Uğur'la evlendi. 1998 yılında Engin Deniz isimli çocukları oldu. 2003 Afife Jale Ödülleri'nde yılın en başarılı yardımcı erkek oyuncusu ödülünü aldı. Gelibolu'ya bağlı Bolayır Beldesi Megakent tatil sitesindeki yazlık evinde 13 Temmuz 2004 tarihinde gece geç saatlerde yüksek sesle müzik dinlediği için ikaz edildi. İkazlara uymayan İsmail Hakkı Sunat, İhsan Fuat tarafından 8 kurşunla öldürüldü. İsmail Hakkı vefat ettiğinde 37 yaşındaydı. Vasiyeti üzerine Gelibolu ilçesine bağlı Bolayır beldesinde toprağa verildi. Ünlü sunucu Vatan Şaşmaz, Beşiktaş'taki Kondrat Otel'de Filiz Aker isimli bir kadın tarafından öldürüldü. Filiz Aker daha sonra aynı tabancayla kendisini de vurdu.
Sen affetsen ben affetmem.
Belgin Sarılmışer veya bilinen sahne adıyla Bergen, 15 Temmuz 1959'da Mersin'de doğdu. 7 çocuklu bir ailenin son evladıydı. Bergen 31 Ekim 1982'de çalışmak için İzmir'de bulunduğu sırada terk ettiği eşinin azmettirdiği bir kiralık katilin saldırısına uğradı. Kezzapla yüzü yakıldı. 14 Ağustos 1989'u 15 Ağustos'a bağlayan gece Adana'nın Pozantı ilçesinde Halis Serbest tarafından kurşunlanarak öldürüldü. Silahlı saldırıda annesi Sebahat Çakır da yaralandı. Bergen doğduğu yer olan Mersin'deki şehir mezarlığına defnedildi. Kiralık Aşk dizisinde Ozan karakterini canlandıran 21 yaşındaki Oğuzhan Tükenmez maalesef genç yaşta trafik kazasında hayatını kaybetti. Arda Kanpolat 25 yaşında Ankaralı genç bir tiyatro oyuncusuydu. Ankara tiyatro çevrelerinde adı biliniyor olsa da herkes tarafından adının duyulması kaza mı intihar mı olduğu bilinmeyen bir olayla oldu. Kimine göre Pera Palas Otel'in 5. katından kendini atmış, kimine göre asansör boşluğuna atlayarak intihar etmişti. Bazı insanlara göre de başı döndüğü için kazayla hayatını kaybetmişti. Arda'nın ölümü Zaman filminin basın tanıtımının olduğu gün meydana geldi. Arda'nın ölümünden sonra akılda kalan bir başka soru da Arda'ya otopsi yapılmaması oldu.
Mehmet Emin Toprak 11 Eylül 1974'te Çanakkale'nin Çan ilçesinde doğdu. Nuri Bilge Ceylan'ın yeğenidir. Onun yönettiği Kasaba, Mayıs Sıkıntısı ve Uzak filmlerinde başrol oynadı. Uzak filmindeki performansı ona Antalya Altın Film Festivali'nde en iyi yardımcı erkek oyuncu ödülünü kazandırdı. 28 yaşındayken Ankara Film Festivali'nden dönerken geçirdiği bir trafik kazası sonucu hayatını kaybetti. Nil Göncü hayata veda ettiğinde henüz 19 yaşındaydı. Türk sinemasına damgasını vurmuştu. Doktorlar ona dinlenmesi gerektiğini, vücudunun bu kadar ağır koşullarda çalışmayı kaldıramayacağını söylemişti. Ama Göncü doktorları dinlemedi. Son filmi Sarı Çizmeli'yi çevirirken bağırsak düğümlenmesi sebebiyle hastaneye kaldırıldı. 3 Eylül 1969 tarihinde ise son nefesini verdi.
Gerçek bir dost
1960'lı yıllarda eşcinselliğini saklamadan müzik yapan, sahneye pembe takımlarla çıkan Mesut Aytunca, Türk rock müziğinin özel isimlerinden biriydi. Maalesef Mesut Aytunca kadın çorabıyla boğularak öldürüldü. Şarkıcı, söz yazarı, oyuncu ve Grup Vitamin'in üyesi olan Gökhan Semiz, 12 Ocak 1969'da İstanbul'da doğdu. 16 Ocak 1998 tarihinde arkadaşlarıyla rock müzik dinlemek için gittiği mekandan dönerken Bakırköy sahilde arabasının kontrolden çıkarak kenardaki demirlere çarpması sonucu ağır yaralandı. Hastaneye kaldırılırken yolda hayatını kaybetti. İner misin Çıkar mısın isimli yarışmayla ünlenen Boran Kaya, Antalya'da geçirdiği trafik kazası sonucu son nefesini verdi.
Sen yarattın beni.
Aylin Urgal 1951 yılında İstanbul'da dünyaya geldi. 18 yaşındayken 1969 yılında orkestra şefi Birol Soyurgal'ın orkestrasında solist olarak müzik hayatına başladı. 1979 yılında Sen Yarattın Beni ve Nedir Bu Halin isimli iki tane 45'lik yayınladı. Çocuklarının doğumuyla müzik hayatına bir müddet ara verdi. 1981 yılında boşanma kararı aldı. Aynı yıl ilaç içerek hayatına kıymak istedi. 1985 yılı Nisan ayı sonlarına doğru Ankara'daki işini sonlandırıp otobüsle İstanbul'a giderken bindiği otobüs Bolu Dağı'ndan uçuruma yuvarlandı. Aylin Urgal ve kardeşi Aydın Ekber'le birlikte 21 kişi hayatını kaybetti. Türk Edebiyatı'nda varoluşçu akımın ve feminizmin önemli temsilcilerinden Nilgün Marmara 29 yıllık ömrüne birçok eser sığdırdı. Eserlerinde umutsuzluk, bunalım, yalnızlık ve intihar gibi olaylar işledi. Buna ek olarak manik depresyon bozukluğu ve toplumdaki kadın rolü hakkında görüşleri de eserlerine yansımıştı. 3 Ekim 1987'de 29 yaşındayken yaşama karşı ölüm diyerek hayatına son verdi. Uğur Güçlü 27 Mayıs 1942'de Adana'da dünyaya geldi. 1968 Ses Dergisi Sinema Artisti yarışmasında birinci olduğunda 26 yaşındaydı. En büyük ideali hemşerisi Yılmaz Güney gibi olmaktı. Başlarda yüzüne gülen Yeşilçam daha sonra onun ölümüne sebep olacaktı.
39 yaşında hesaplı kitaplı bir cinayete kurban gittiğinde Uğur Güçlü 29 film bırakmıştı ardında. Enseden iki, bacağından bir kurşunla vurulmuştu. 1957-1963 arasında 7 yılda toplam 95 filme imza atan Suphi Kaner, 1963 yılında alkolle mücadele etmeye başladı. Setlerde sürekli sorunlar çıkarmakta, bazı sahneleri yarım bırakmaktaydı. Anlaşması olmasına rağmen bazı filmlere gitmemekteydi. Bu yüzden yapımcılar tarafından ona ambargo konuldu. Suphi Kaner bu ambargo sonucunda aç kaldı. Hayatı tepetaklak oldu. Hiçbir iş teklifi gelmedi. Bu boykot sonrası işsiz kalan Suphi Kaner tamamen alkolün kucağına düştü. Boykottan aylar sonra henüz 30 yaşındayken iki kutu hap içerek intihar etti. TRT sanatçısı Hatice Kaçmaz 33 yaşındayken bir süre görüştüğü Orhan Munis tarafından katledildi. 13 Eylül 2014 tarihinde Ankara'da bir parkta bıçaklanan Hatice Kaçmaz, Orhan Munis'in evlilik teklifini kabul etmemişti. Bunun üzerine Orhan Munis 20 santimlik bir bıçakla Hatice Kaçmaz'ı öldürdü. 15 yerinden bıçak darbesi alan genç kadının sadece kalbinin olduğu bölüm bile 3 kez bıçaklanmıştı. Ahmet Tarık Tekçe 15 Aralık 1920 yılında İstanbul'da dünyaya geldi. Galatasaray Lisesi'nden mezun oldu. 1960 yılında 23 filmde oynayarak Yeşilçam'da bir rekora imza attı. Kitapsız ilim, tekçesiz film olmaz sloganıyla adını efsaneleştirdi. 16 yıla 300'den fazla film sığdıran Tekçe'nin en korktuğu şey trafik kazası geçirmekti. Fakat korktuğu şey başına geldi. Ahmet Tarık Tekçe bir trafik kazası sonucu son nefesini verdi. Sihirli Annem dizisiyle Türkiye çapında büyük bir üne kavuşan Mümtaz Sevinç, 9 Şubat 1952 tarihinde Elazığ'da doğdu. Hacettepe Üniversitesi Fizik Mühendisliği bölümünden mezun oldu. Mümtaz Sevinç, İstanbul Üsküdar'daki evinde 24 Ocak 2006 tarihinde ayrılma kararı aldığı kız arkadaşı Banu Daldır tarafından yatağında uyurken öldürüldü. Defalarca bıçaklandı. Sabahattin Ali de genç yaşta öldürülen yazarlardan biri oldu. Bir sopayla defalarca kafasına vuruldu. Türk manken ve model Aslı Baş 1978 yılında dünyaya geldi. 2003'te Antalya'da düzenlenen Miss Model of the World güzellik yarışmasında Türkiye'yi temsil etti. Aslı Baş tatil için gittiği Bodrum'da balkondan düşerek hayatını kaybetti.
Bahsetme kimselere, yaramızda
Onur Can Özcan 6 Kasım 1997 yılında doğdu. Yaramızda Kalsın, Yalnızlığın Ezgisi, Çilingir, Kibrit, Gülümse Kadın ve İntiaşk gibi şarkılarıyla tanındı. Onur Can Özcan Şili'de denize açıldıktan sonra teknenin alabora olması sonucu hayatını kaybetti. Perihan Savaş'a hayranlığı nedeniyle Fatih Halk Evi'nde tiyatroya başlayan, daha sonra şehir tiyatrolarına geçen Yılmaz Zafer birçok tiyatroda önemli roller aldı. 1976 yılında sinemaya başladı. 40'tan fazla film çevirdi. 1994 Nisan ayında ikinci kez kalp krizi geçirdi. Zamanla bakıma muhtaç şekilde yaşamaya başladı. Beyin kanaması sonucu 39 yaşında yaşamını yitirdi.
Türk olan annesi Hatice Nayman'la NATO'da subay olan Amerikalı Steve Foster'ın kızı olan Defne Joy Foster, 2 Eylül 1975'te Adana İncirlik Hava Üssü'nde doğdu. Çiftin boşanmasıyla Foster'ın babası memleketi Alabama'ya döndü. Ortaokulu İzmir Alsancak'ta okudu. 1992 yılında İzmir Fatih Lisesi'nden mezun oldu. İlk olarak 1996'da Kral TV'de VJ olarak göründü. Daha sonra çeşitli kanallarda müzik programı sunuculuğu yaptı. Ardından dizi oyunculuğuna geçti. Uzunca bir süre Sihirli Annem isimli dizide Eda karakterini canlandırdı. 2 Şubat 2011 tarihinde astım krizine bağlı olarak kalp krizi geçirdi. Defne Joy Foster'ın ölümü tüm Türkiye'yi yasa boğmuştu.